Şöyle bir genleş. Şöyle. Selamun aleyküm arkadaşlar. Günümüzde artan ikinci el piyasasında çıkan hilelerden, yani hile serilerinden de demeyeyim de dikkat edilmesi gerekenlerden başlayan bir seri başlattım. Saçma oldu değil mi cümle? Bence de. Zaten Türkiye Dil Kurumu'ndan bir arkadaşımız bize abone. Onu hemen düzelteceğini tahmin ediyorum yorumlar kısmında. Her neyse. Bugünkü konum, anlatmadan önce de şunu sizden isteyeyim arkadaşlar. Videoyu beğenip sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bu serinin devamını getireceğim. Tabii farklı bilgilerle. Yani sürekli aynı bilgi üzerinde durmayacağım. Ama farklı bilgilerle ve ikinci el alım satımlarda insanların başına neler geliyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor, neyden hangi kıssasa hisse çıkartılması gerekiyor, bunları arkadaşlar sizinle paylaşacağım. Bugünkü videoda motor suyundaki pas bize nasıl bir masraf olarak geri döner veya da bize nasıl bir yaptırımı vardır bu pas. Ama motor suyunun kapağını açtım, pas var ama ne olabilir bu pas ya da nereden gelebilir ya da aldım bu aracı antifriz koyduğum zaman ne olabilir, nasıl bir şey olabilir, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi siz motor su kapağını açtığınızda sadece genleşme kabının içerisindeki arkadaşlar suyu görüyorsunuz. Bu genleşme kabının içerisindekinden hariç paslı olarak ortalama 5-6 litre su motor haznesini blok, silindir kapağı, yağ soğutucusu dediğimiz veya turbolu araçlarda turbo tarafında gezen, yani turbo soğutması, su soğutması olan araçlarda turbo tarafında gezen, radyatörde gezen ve aynı zamanda kalorifer, yani bizi ısıtmaya yarayan, motor suyu aynı zamanda bizi ısıtmaya yarayan da şeydir arkadaşlar. Yani evlerimizdeki klima gibi değil. İşte sıcağa çektim sıcak onu yapsın, işte soğuğa çektim soğuk onu yapsın değil. Klima ve ısıtma sistemi farklı. Kalorifer sistemiyle ısınıyorsunuz. Bu kalorifer sisteminin içerisinden de motor suyu belli dereceye getirdiğiniz o gaz basarak ısıttığınız motor suyu geçiyor ve bu motor suyu ısınarak arkadaşlar sizi ısıtıyor. Buraya kadar her şey güzel, normal. Tabi motor suyunun geçtiği bazı parçalar da olabiliyor bazı araçlarda ama normal standartında budur. Yağ soğutucusundan, bloktan, radyatörden, işte termostat kısmından, kalorifer peteğinden geçer. Şimdi suyumuz paslı ve biz bu şekilde kullandık ya da bu şekilde kullanılmış bir araç. Abi işte ben bunu aldım, bir yıldır suda pas var, ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar suyunda pas olan aracın Nereden kaçıracağı, ne zaman patlatacağı hiçbir zaman belli değil. Silindir kapak contasının çürüyüp çürümediği. Çünkü antifriz aynı zamanda silindir kapak contasını ve blok silindir kapağı da koruyor. Çürüyüp çürümediği veyahut yağ soğutucusunun çürüyüp çürümediği. Çünkü bazen yağ soğutucular plastik olabiliyor. Plastikte pastan arkadaşlar çürüyüp kırılabiliyor. Bu da motor suyuna yağ karışmasına neden oluyor. Çürüyüp çürüyemediğini röntgen bakımından çekemiyoruz. Ve siz de arkadaşlar motor suyunuzu boşaltıp antifriz yerleştirdiğinizde, yani antifriz doldurduğunuzda aracınıza, araç başlıyor bir yerlerden patlatmaya. Bu ilk iş kalorifer peteği olabilir, normal radyatörünüzden olabilir, su braketlerinin paslanmış olduğu yerlerden olabilir. Olabilir de olabilir. Yağ soğutucusu patlattığı zaman bu sefer yağ ile suyu birbirine karıştırıyor. İşin kötü tarafı, yağ soğutucusunu dışarıdan değiştirebiliriz. Radyatörü dışarıdan, hadi işçiliği uygun radyatörü değiştirebiliriz. Kalorifer peteği, hadi onun için torpido sökülüyor, bir gün yatıyor araba, kimi araçlarda, kimi araçlarda basit. Hadi bunu da bir şekilde hallederiz ama eğer silindir kapak contası çürürse ya da silindir kapağı çürürse işte o zaman şu maliyetler bize şöyle bir maliyet olarak geri döner. Bu yüzden arkadaşlar motor suyunu ikinci el alırken bakın pas var mı? Varsa da, hatta siz satacaksanız da sizde patlamaz. Şimdi diyeceksiniz ki ya usta işte böyle bir şey başımıza gelme, o bir takdiri ilahi arkadaşlar. Eğer hani sizden daha önce bunu antifrizsiz kullanan bir insan varsa onu göze almıştır. Siz de o araca antifriz koymadan 2-3 gün kullandırtmadan alıcısına aldıysanız siz de bu ihaleyi kabul etmişsiniz demektir. Sonradan işte silindir kapak contası antifriz koyduktan sonra silindir kapak contası patlasa bile arabayı geri verme şansınız yok. Geçmiş olsun, araç size kalmıştır. Yani ben olsam kabul etmem. Yani bunu kimse kabul etmez. Ya kardeşim antifrizini koy derler. Tabi bu da bu sefer 3 kağıta düşüyor. Bu gibi durumlara düşmeyin arkadaşlar ve motor suyuna kesinlikle ve kesinlikle bakın. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Ya abi motor suyunda paslı varsa işte antifriz koy, ben 2 gün sonra almaya geleceğim. Şehir dışından alacağınız araçta. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Kalorifer peteğiniz dediğim gibi patlayabilir. Ha bir de şu var, daha öncesinde başıma gelen motor bloğu içerisi. Şimdi insanlar ya tamirciler ya da araç sahipleri şöyle yapıyor. Motor suyunu temizliyor ya dolduruyor. Motor genleşme kabında tortu olmaya başlıyor tekrardan. Devir daim oluyor, tortu oluyor. Ya boşaltıyor adam, tekrar pasta oltusu. Boşaltıyor, tekrar pasta oltusu. İşte bu tortu arkadaşlar öyle hani bir yıllık paslı su değil bu. Onu söyleyeyim. O tortu gelen arkadaşların bir 6-7 yıl mazisi var ki hani blok parçaları da metalden oluştuğu için arkadaşlar patlayıp patlayıp, yani kesilip kopup kopup arkadaşlar bloğun zeminine inmiş.
Bloğun zeminine inen malzemeyi de ya önden ya arkadan blok kapağı varsa onlar açılacak arkadaşlar. Tazikli su basılacak. Blok yüzeyindeki çapaklar bu şekilde alınacak. Benim daha önce bir Uno'ya bir arkadaşımınkine yapmıştık. Pas kustu diye var videoların arasında. Aynı o şekilde içi pas doludur. Yani doludur ki o kapağı ne kadar temizleseniz bile, genleşme kabını ne kadar temizleseniz bile o devir daim yaptığında su oradan geçtiğinde arkadaşlar o tortu orayı bulacaktır. Yani genleşme kabını bulacaktır. Bu bir türlü gitmeyecektir arkadaşlar. Ha şu da başlayabilir. Paslı suyu değiştirdiniz cillop gibi ikinci günde arkadaşlar bir de baktınız ki suda yağ var. Geçmiş olsun, ya yağ soğutucusu ya silindir kapak contası ya da yağ ile suyun birleştiği, genelde turboda da olabiliyor. Yağ ile suyun birleştiği bir yerde ya kılcal çatlak ya da bir anormallik var. Bu yüzden arkadaşlar araçları kontrol ettirin, ettirin, ettirin. Ekspere sokuyorsunuz bana buraya, yani benim de arkadaşlarım şehir dışından arabalar alıyor. Ciddi anlamda içler acısı. Getiriyor buraya, arabada tekleme var, tekleme gitmiyor, işte led far var üzerinde falan filan. Bunların üstünde duracağım. Çünkü insanlar ciddi anlamda hani araçlar pahalandı. Benim 20 liraya aldığım araç bugün 45 lira. Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama pahalandı. Ve şimdi tutup da 50 bin lira verdiğiniz zaman ortalama bir 2002-2004 model bir arabaya biniyorsunuz. 2005 model 50 bin lira, 2007, 2008 artık neyse, kilometreye göre, aracına göre, konforuna göre, marka modele göre değişiyor. Şimdi tutup da bir arabaya ben 40 bin lira verdikten sonra o arabanın işte suyundan, kalorifer peteğinden, oradan buradan patladı mı bana geri dönüşü bunun motor olduğunda, ki Avrupa'dan ithal ediyoruz parçaları. Dolar da biliyorsunuz tavan yaptı. Şimdi ben insana 1000 liralık iş belki hani dövizden dolayı 1500-2000 lira oldu. Şimdi bir de aldığınız ikinci elde o kadar para verdiniz. Bir de üstüne üstlük 3 ay sonra farklı bir olay yaşadığınızda bu gibi olaylarda insana koyuyor. Yani şahsen bana koyardı. Bu yüzden arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle araçlarınızı bakarak, gözlemleyerek alın. Şimdi yağ soğutucusu değişmiş bir aracım var. Kutusu nasıl paslı, bunu göstereceğim. Ve ikinci elde başına bu tür gelen olaylar varsa arkadaşlar aranızda, yani abonelerimden aranızda mümkünse yorumlara iliştirin. Bir de bu videoyu yararlı buldunuz mu bulmadınız mı ya da bunun serisini getireyim mi getireyim mi arkadaşlar, bana bir fikir verin. Onu da yorumlarda yapabilirsiniz. Yazın bakalım neler olacak. Ben şimdi geçiyorum. Su kabını göstereceğim size. Bununki nasıl? Bunda yağ soğutucu patladı ama büyük ihtimal sağında yani kalorifer peteği daha önce patlamış mıydı hatırlamıyorum ama sağ solu da patlamaya yaklaştı. Bunu da bayağı bir suyunu dezenfekte etti falan. Tortu falan olmayacak ama Yani tortu gelmiyor ama gelebilir. Bunun garantisi yok dediğim gibi. Ama motor suyu paslı olan aracı arkadaşlar mutlaka dikkat ederek alın. Diyorum, geçelim bir ben size motor suyu genleşme kabını ne hale getirmiş. Normalde hani genleşme kabını açtığımız zaman kaputu çiçek gibi ya kırmızı antifriz vardır ya yeşil vardır ya mavi vardır ama görürüz. Hadi hiçbir şey de olmadı. Yani suyun bir rengi var, bu berraktır, tamam mı? Kutu simsiyah olmaz. Yani genleşme kabını salladığın zaman görmen lazım ki suyu nerede olduğunu dışarıdan bakıp görmen lazım. Böyle olması lazım genleşme kabının. Genleşme kabı hayal ürünü değil, yani kapalı bir kutu <laughs> değil bunu. Bunun içindeki suyu görmeniz lazım. Bu arabada şu anda suyu koyduğunuzda ancak kapağı açıp bakmanız lazım ki görmeniz lazım. Çünkü genleşme kabı kendine film çekmiş. Filmli genleşme kablarından uzak durun. Şimdi göstereyim arkadaşlar size. Çok uzattım zaten lafı. Hemen alta yapıştırmışlar. Vay efendim öyle böyle. Ama bu kimilerinin canını yakan bir mevzu. Ciddi anlamda canını yakan bir mevzu. Ve devamı gelsin diyorsanız daha ikinci elde nelere dikkat edilmesi gerekiyor. Devam gelsin diyorsanız yazın abi, ben çekerim sizin için. Şimdi geçeyim Connect'i göstereyim. Ford Connect. Buraları falan Abdullah Usta sökmüş arkadaşlar. Tabi bunun suyu da boşaltılmış. Arkada bir tane kalorifere giden bir boru lazım bize. Patlamış o. Ben hemen genleşme kabı, yani sabahtan beri yırtındığım şey. Şuna bir baksanız arkadaşlar. Sallıyorum, içinde su olduğunu belli ediyor mu? Gördüğünüz gibi her tarafta sanki böyle cam filmlemişiz de işte içeride <laughs> saklanıyormuşuz gibi bir pas tortusu var. Hemen şöyle şuradan da göstereyim. İçini de göstereyim size. Yani bu pasın arkadaşlar delemeyeceği yer yok. Bakayım. Bunda biraz daha temizlenmiş sanki. Ama yine de pas var. Evet. Bakın. Şu tortuyu görüyor musunuz? Bu şu gördüğünüz tortu var ya arkadaşlar, şu. Bazen öyle bir şey yapabiliyor ki daha kalınlaşabiliyor. Ve kalınlaştığı zaman şu boruların içini tıkayabiliyor. Yani daha önce başımıza gelmedi değil. Bunlar da küçük tazyik sibopları oluyor. Bayağı küçük. Ve ondan su geçmiyor arkadaşlar. Su geçmediği zaman da bu sefer devir daim olmuyor. Şu bidon yalancı hararetten fokur fokur kaynatıyor. Yani bu pasın var ya, arabaya zararını anlatmakla ben size bitiremem. Ama bu video çok uzun olmasın diye bu şekilde anlatıyorum. Daha sonrasında çıkan arızalarla size arkadaşlar bunu paylaşacağım. Ama mümkünse kabı böyle olan araçlardan uzak durun. Ya da bunu temizletin ya da bunu değiştirin. Suyunu temizlettirin. Tekrardan bir saat 2 saat kullanım sonucunu açın, bir bakın içinde pas geliyor mu gelmiyor mu. Silindir kapağı burada.
Yani bilmeyenler için söylüyorum ki kanalı uzun süredir takip ediyorsanız bilmeme gibi bir şansınız yok. Ondan sonra mesela neyi anlatmadım? EGR'yi anlatmadım. EGR'nin kimisi su soğutmalı arkadaşlar. Onu bile patlatabiliyor, çürütebiliyor. EGR çürüdüğü zaman biliyorsunuz ki emisyonu ayarlamak için emme manifolduna egzoz gazı basıyor. Bunu suyla birlikte basarsa piston kolu eğersiniz. Bu gibi problemi var. Yani bu gibi sıkıntılar çıkartır. Silindir kapak çürük değiştir dedik. Blok yüzeyleri bu şekilde duruyor. Şu an silindir hacimleri bu şekilde duruyor. Ve içerilerinde arkadaşlar su var. Ve bu içindeki su, hani biz buradan suyu bastığımız zaman gitmiyor. Bütün boruları kapatıp tazikli suyla dezenfektan, yani clean dediğiniz bir makineye bağlayıp da o şekilde yapılabilen bir şey. Temizlenebilir aslında ama o da tam detaylı bir şekilde çıkartmıyor. Belki haftada bir iki kere yapılsa iyice motorun içi temizlenebilir. Çünkü hani piston tortusu böyle aşağı iniyor ve alt kısımda şey yok. Nasıl diyeyim size, böyle bir tazikli sirkülasyon yok. Sadece ön taraftan devir daimden atılıyor. Ve şu arka kısımlarda su geçiyor ama pas buradan bir türlü orayı bulmuyor. Durum bu arkadaşlar. İkinci elde mutlaka motor suyunda pas varsa temizlettirin arkadaşlar. Bakın aksi takdirde size çıkabilecek sorunları anlattım. EGR, yağ soğutucusu, silindir kapağı, blok, genleşme kabı, ön taraftaki radyatör ve kalorifer radyatörü ve bu araç şöyle söyleyeyim, su sistemi olarak en basit bir araç. Ama diğer araçlarda da tabii ki daha fazla problem çıkartabilir. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım birkaç kişiyi bu durumla, yani bu bilgilerle kurtarmış olmuşuzdur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi eğer yararlı bulduysanız zaten arkadaşlar sosyal medya hesaplarından çoktan paylaşmışsınızdır diye düşünüyorum. Görüşleri de video içerisinde söylediğim gibi mutlaka yorumlar kısmına iliştirin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.